Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Oğlak Burcu bu dönem özellikle başlangıç aşamasında, yani bu ayın ortasında üç farklı iş konusunda gelecek olan müjdeli haberleriniz var. İş konusunda seçeneklerinizin çoğalması hem biraz keyfinizi yerinize getirecek hem de seçenekler zaten sizin için birbirinden güzel ve bu konularda ferahlayacağınızı da gösteriyor. Güç kazanacaksınız ama bu gücünüzü öyle sivrilmiş bir kılıç halinde olacak ki yani vereceğiniz karar hem kendinizi hem karşınızdaki incitebilir. Ama sizin için ileriki dönem için doğru karar verdiğinizi de gösteriyor. Bu anlamda gönül ferahlığı da yansıtır. Devlet kapısındaki K harfiyle ilgili bir yerden e, gelecek olan bir haber var. Bu habere biraz üzülebilirsiniz. Yani buradaki verilen bir kurum veya bir olayla ilgili hiç beklemediğiniz bir e, işlem veya olayla karşılaşabilirsiniz. Ha, bu biraz size sıkıntı verebilir ama sonrasında da en azından kafanızdaki sorulardan kurtulmuş olacaksınız. Beş parça halinde gelecek olan kısmetiniz var. Bu beş parça halinde gelecek olan kısmet maddiyat anlamında özellikle Mayıs'ın yirmisinden sonra sizi rahata erdirecek olarak gözüküyor. Eviniz, hanenizle ilgili bir müjdeyi kutlama, özellikle ikili ilişkiler anlamında aile içerisinde bir barışın ortaya çıkması veya ilişkinin daha iyi noktalara taşınması anlamına gelen bir süreçtesiniz. Dışarıdan bir aile büyüğünün de size destek vermesi ya da bu dönemlerde maddiyat konusunda size yardımcı olması da sizi sevindirecek. Kan bağınızdan üç kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Fakat buradaki ya bir mirasın paylaşılmaması ya kafanızdaki soruların netleşmemesi anlamıyla karşınızdaki kişilere güvenme konusunda problem yaşayacaksınız. Bunlar sizin yaşlarınızda, yani kardeş olabilirsiniz, kuzen olabilirsiniz. Fakat bu kişilerin özellikle diğer iki tanesi çok bencil, kendisi için her şeyi isteyen ama sizin için ya o olmasa da olur tarzında davrandığı için siz zaten burada asıl öfkeyi göstereceksiniz. Tabii ki rüzgar sizden tarafa dönecek. Bir süredir beri hayal kırıklığı yaşadığınız olaylardan artık kurtulacaksınız gözüküyor.
Ve yüzünüzü aydınlığa çevireceksiniz. Yani bir nevi söylediklerinizin daha kanunsal veya insanlar tarafından daha geçerli olarak kabul edildiği, sizin sözünüzün güvenilirliği anlamına gelen bir sürece geçiyorsunuz. Taşınma, yer değişikliği var ama bu hani önceden bilinen bir yere, hani e, yazlık olabilir, e, ikinci bir eviniz olabilir, buraya bir bağlantı yapabilirsiniz. Bu anlamda sizin için e, hem bir ferahlama hem de kafanızdaki e, olaylardan uzaklaşıp kendinize zaman ayırma olarak gözüküyor. Dalgalı bir süreçten çıkıp birazdan e, bir anlamda da içinizdeki fırtınayı dindireceğiniz, kafanızdaki soruları netleştirip cevaplar bulacağınız bir dönemden bahsediyor. Anahtar var. Buradaki anahtar sizsiniz, fikirleriniz yeni bir dönemin kapısını açacak. Yani siz aslında hayata bakış açınızın değişmesinden bahsediyor. Olaylara yaklaşım şeklinizin değişeceğinden bahsediyor. Ayın on yedisinde bir görüşme yapacaksınız mesela. Normalde çok farklı tepkiler vermeniz, e, verebilmenize rağmen bu olayda çok sakin karşılamanız, olayı e, sakinlikle yönetmeniz insanların dikkatini çekecek gözüküyor. Hatta kendinizin bile dikkatini çekecek. Ben niye bu, hani bu kadar sakindim diye sorabilirsiniz. İletişim yeteneğiniz hızlanacak bu dönem. Çünkü özellikle uluslararası konularda ya da hukuksal konularda bu dönem aradığınız cevapları bulup kendi hakkınızı arayacağınız, kendinizi savunacağınız bir dönemden bahsediyor. Ama bu savunma hani gereklilik için değil, hakkınızı alabilmek için. Yani normalde e, es geçeceğiniz bazı şeylerden vazgeçip de ya o benim olmalı, zaten benim hakkım niye verilmiyor ki diyebilirsiniz. Buna benzer durumlardan dolayı kendi hakkınızı savunmaktan bahsediyor. İnsanlar içinde sivrileceksiniz. Yani artık adınızın daha çok geçtiği, isminde M harfi olan bir kişi mesela size bir teklifle gelecek ve bu teklif konusunda e, geçmişten tanıyorsunuz bu kişiyi, tekrardan bir ilişkiyi başlatma niyetinde de olabilir. Ya bu arkasına dönüp gitmişti, zamanında bana çok kötülükler yapmıştı dediğiniz kişinin pişmanlık mı? Hayır, artık size hayranlık besliyor diyelim. Ee, burada pişmanlıktan çok hayranlığı gösteriyor burası. Çünkü yeni dönemde yaşayan e, siz Oğlak burçlarının değişim ve dönüşümü insanlar tarafından bir yıldızmış gibi parlıyor şeklinde algılanıyor. Güç, kutlama, üç farklı konuda kutlama yapacaksınız. Bir tanesi ikili ilişkiler konusunda sürüncemede adı konup konmayacağı belli olmayan ya da bu evlilik içerisinde iyi miyiz kötü müyüz belli değil dediğiniz noktada artık daha iyiye ya da bu ilişkinin adını koymaya geçeceğinizi söylüyor. İkincisi, e, akrabaların arkanızdan iş çevirmesine göz yummadığınız için bu dönem Daha çok e, insanlar sizin hani yakınınıza gelip de ya biz seninle e, düşman olmak istemiyoruz tarzında konuşmalarına şahit olacaksınız. İş konusunda yer değişikliği yaşanabilir ama bu biraz zorunluluk veya başka bir sebeple, yani maddi koşullardan dolayı belki kendi iş yerinizi geçici süreliğine de kapatabilirsiniz ya da olduğunuz iş yerinden farklı bir iş de yapma eğiliminiz olabilir gözüküyor. Rüyalar hayat ağacınızda üç farklı konunun ortaya çıkmasından bahsediyor. Birisi maddi anlamda güç kazanma, etrafınızdaki insanlardan daha farklı kurum veya kişilerle görüşmenizden bahsediyor. Bu görüşmeler de size karlı ortaklıklar yansıtacak. Taşınma, yer değişikliği hayatınızda bir düzenin değiştirilmesi anlamına gelen bir sürece gireceksiniz. Özellikle bir tartışmanın arkasından, hani bu çok dil yarası olacak bir tartışmadan bahsetmiyor ama ya ben bunu niye bu kadar e, çekiyorum ki deyip kendinizi e, biraz geriye alma durumuna geleceksiniz. İkincisi de iş konusunda zaten hani biraz daha serbest, e, kendinize e, free, yani e, daha özgür alanlar yansıtabileceğiniz e, bir olayın içerisine giriş yapacaksınız ve bu girişle birlikte de önünüzü açacaksınız. Şimdi e, iki gün içerisinde ya da ikili bir vakitle ilgili de bir müjdeli haber almanız var. Oğlak ve yükselen oğlaklar, bu dönem akrabaların kıskançlıklarıyla uğraşacaksınız. Herkesin gözünde, dilinde siz olacaksınız. Bu anlamda nazar konusunda çok sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hani hastalık derecesine vardırır arkadaşlar. Evet, çabuk atlatabilirsiniz ama nazarın farkına vardığınızda tedbir almanızla çabuk atlatırsınız gözüküyor. Yatan bir hastanız var aile içerisinden, kan bağınızdan. Bu hasta iyileşecek ama çok da hani kendini iyileştirmek niyetinde değil. Sanki bazı şeyleri de e, es geçip e, mesela e, önemsemeyip de kendine dikkat etmiyor diyebiliriz. Hiç beklemediğiniz bir yerden bir umudunuzun yeşermesi anlamına gelen bir olay yaşanacak. Aile büyüklerinden bir erkekten büyük bir destek size hem maddi anlamda hem de manevi anlamda gözüküyor. Fincanı kapatırken iki farklı dilek gözükmüş. Bir tanesinde elinizden çıkacak olan bir para ama arkasından daha büyük paraların gelmesi, yani iş konusunda yapacağınız yatırımdan bahsediyor. İkincisi de e, aile içerisinde hasta olan kişinin iyileşmesi, sağlık konularından artık biraz daha uzaklaşmanın durumunuz var ama nazar konusu bunu tekrardan hızlı bir şekilde hayatınıza sokuyor. İki farklı kısmetin aynı anda gelmesi var. Seçenekler sizin ama sanki ikisini de seçmek istemiyorsunuz. Üçüncü bir kısmetin de belki Haziran ayına kalması durumu var. Daha ileriki bir zamanda gösteriyor.
Evet, Oğlak ve yükselen oğlaklar için bu dönem kafanızdaki soruların birincisi. Yeni bir başlangıç, yeni bir kapı hayatınızda, özellikle iş kariyer anlamında e, bu başlangıç size bereketli gelecek gözüküyor. İkincisi, verdiğiniz karar sizin için doğru. Yapmak istediğiniz şey konusunda evet biraz e, emek vereceksiniz ama başaracaksınız da. Üçüncüsü, maddi ve manevi anlamda yapmak istedikleriniz konusunda çabalarınızın devam etmesi gerektiğini ve bunun arkasından istediğiniz sonucu elde edeceğinizi gösteriyor. Aşk ve ilişkiler konusunda denge daha çok. Hayatınızdaki ilişkiyle bir e, düzen oturtturmanız, ikinizin birbirine daha çok vakit ayırması, destek vermesi var. Hak ettiğim şeyleri almak istiyorum diyorsunuz ki karşınızdakilere bunları sözlü olarak söyleyeceksiniz. Karşınızdaki kişi de sizi bu yalnızlık duygusundan çıkarmak için çabalayacak ama yani bu dönem sanki tam beklediğim cevabı alamadım der gibi bir haliniz var. Ama zamana bırakın derim çünkü arkasından gelecek siz, süreç size yaralarınızı sarmak için fırsat verecek gözüküyor. Evet, Oğlak ve yükselen Oğlaklar için Mayıs ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.